Herkese merhaba. Bugün Osmanlı tarihinin belki de en inişli çıkışlı, en dramatik hayat hikayelerinden birine bakıyoruz. Sultan Yıldırım Bayezid. Yani bir imparatorluğu şimşek hızıyla zirveye taşıyan ama sonra da aynı hızla yıkıcı bir fırtınanın ortasında kalan bir padişahın öyküsü bu. Gelin bu inanılmaz yolculuğa birlikte çıkalım. Aslında bütün hikayenin kilit sorusu bu, değil mi? Bir imparatorluk gücünün doruğundayken, yani her şey mükemmel giderken, nasıl olur da tek bir günde, tek bir savaşla çöküşün eşiğine gelir? İşte Bayezid'in hayatı, o çelişkilerle dolu hükümdarlığı bize tam da bu sorunun cevabını veriyor aslında. O zaman en baştan başlayalım, her şeyin başladığı yerden. Kimdi bu adını tarihe Yıldırım diye yazdıran adam? Şimdi, Şehzade Bayezid bin üç yüz altmışta doğduğunda, bildiğiniz gibi zaten savaşçı bir hanedanın içindeydi. Yani öyle sarayda oturup ders almakla kalmadı. Daha çok genç yaşlardan itibaren babası Sultan birinci Murat'la birlikte sefere gitti, savaş meydanlarını gördü. Kısacası yönetim ve savaş sanatı onun için bir okul dersi falan değil, hayatın ta kendisiydi. Peki o meşhur lakabı nereden geliyor? Yıldırım. İşte bu lakabın çok net bir hikayesi var. bin üç yüz seksen yedide Karamanlılara karşı yapılan bir savaşta ordunun bir kanadından diğerine o kadar akıl almaz bir hızla ve cesaretle hareket ediyor ki işte o an hem askerler hem de komutanlar ona Yıldırım demeye başlıyor. Ve bu lakap ona yapışıp kalıyor. Çünkü gerçekten de onun karakterini, o askeri dehasını tek bir kelimeyle özetliyor. Ve tahta çıkışı. İnanın en az lakabı kadar dramatik. Yıl bin üç yüz seksen dokuz Kosova Meydan Muharebesi. Savaşın en kızgın anlarından birinde babası Sultan Murat bir Sırp şövalye tarafından pusuya düşürülüp şehit ediliyor. Düşünebiliyor musunuz o anı? Bayezid, savaşın tozu dumanı daha dağılmadan tam da o kanlı savaş meydanında padişah ilan ediliyor. Bu bile tek başına iktidarının ne kadar çetin, ne kadar zorlu koşullarda başladığını gözler önüne seriyor. Tahta geçer geçmez de bir an bile durmadı. Şimdi saltanatının bir sonraki aşamasına, o doymak bilmez hırsına bakalım. Osmanlı topraklarını aynı anda iki cephede birden nasıl genişlettiğine. Bu zaman çizelgesi adının hakkını nasıl verdiğini o kadar güzel gösteriyor ki. Bakın bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'da tahta çıkıyor, sadece bir yıl sonra Batı Anadolu beyliklerini fethediyor. Durmuyor, bin üç yüz doksan ikide Kastamonu'yu alıyor ve bin üç yüz doksan dörtte gözünü nereye dikiyor biliyor musunuz? Bizans'ın kalbine, İstanbul'a. Ve bin üç yüz doksan altıda o büyük Niğbolu zaferi geliyor. Yani fetihlerinin hızı gerçekten kelimenin tam anlamıyla nefes kesici. Peki bu inanılmaz hızı nasıl başardı? İşte burada Bayezid'in askeri zekası kadar siyasi zekası da devreye giriyor. İki cepheli bir stratejisi var. Balkanlarda yani Rumeli'de daha çok diplomasiyle ilerliyor. Babasından kalan mirası korumak için Sırp prensesiyle evleniyor, ittifaklar kuruyor.
Ama Anadolu'ya döndüğünde bambaşka bir Bayezid var karşımızda. Orada diplomasi falan yok. Onun için Anadolu Birliği diye bir hedef var ve bu hedefe ulaşmak için rakip Türk beyliklerini zorla, savaşla ortadan kaldırmaktan asla çekinmiyor. Gücü tek bir merkezde, yani kendi elinde toplamak istiyor. Ve işte bu strateji, onu gücünün, şanının ve şöhretinin mutlak zirvesine taşıdı. O efsanevi güne, Niğbolu Muharebesi'ne. Karşısındaki Haçlı ordusuna karşı Bayezid, o dönem için devasa bir orduyla çıktı. yetmiş bin kişilik son derece disiplinli, iyi organize olmuş bir kuvvetten bahsediyoruz. Bu o çağ için gerçekten korkutucu bir rakam. Tarih yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı. Macar kralının önderliğinde toplanmış. İçinde Fransa'dan Almanya'ya, Avrupa'nın en seçkin, en kibirli şövalyelerinin olduğu dev bir Haçlı ordusu. Bayezid bu orduyu Niğbolu'da kelimenin tam anlamıyla imha etti. Bu zafer öylesine büyüktü ki Bayezid'in adını sadece Avrupa'ya korkuyla duyurmakla kalmadı, aynı zamanda onu tüm İslam dünyasının kahramanı haline getirdi. Peki bu muazzam zaferin sırrı neydi? Bu sadece asker sayısıyla açıklanabilecek bir şey değil. İşte burada Bayezid'in askeri dehası parlıyor. Düşünün, karşısında ağır zırhlı, hantal hareket eden Avrupalı şövalyeler var. Onlara karşı ne yapıyor? Pusu kuruyor, çevirme taktikleri uyguluyor. Hızlı atlı okçularıyla onları sürekli yıpratıyor ve en sonunda disiplinli ordusuyla son darbeyi indiriyor. Yani bu aslında taktiğin kaba kuvvete karşı kazandığı net bir zaferdi. Bayezid artık gücünün zirvesindeydi. Yenilmez olduğunu düşünüyordu. Ama o farkında değilken doğuda onun hırsıyla boy ölçüşebilecek, hatta onu aşabilecek tek bir rakip yükseliyordu. Cihan Fatihi Timur. Bu tablo aslında tarihin en büyük ego savaşlarından birinin özeti gibi. Bir tarafta Sultan Bayezid var, kendine Sultanı Rum diyor. Yani Roma diyarının sultanı. Bu sadece bir ünvan değil, bu bir iddia. Ben Bizans'ın mirasının sahibiyim, bu bölgenin tek hakimi benim demek. Diğer taraftaysa Timur. O çok daha fazlasını istiyor. Kendini Cihan İmparatoru olarak görüyor. Onun hedefi bir bölge değil, bütün dünya. Haliyle aynı gökyüzünün altında iki güneş olmaz derler ya, bu iki devasa hırsın da aynı coğrafyaya sığması imkansızdı. Çarpışmaları kaçınılmazdı. Aralarındaki o gerilim birbirlerine yolladıkları mektuplarda o kadar net ki, Timur'un Bayezid'e yazdığı şu söze bakın. Sen karşımda minik bir karınca, fillere karşı çıkmayasın. Bu sadece basit bir hakaret değil. Bu, rakibini küçümseyen, onu hiçe sayan bir güç gösterisiydi. Ve artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti, bu sözler savaşı ateşleyen kıvılcımlardan biri oldu.
Ve işte geldik hikayenin kırılma anına, zirveden düşüşe. Bayezid'in bütün imparatorluğunu ve kendi kaderini belirleyecek o feci savaşa, Ankara Muharebesi. Niğbolu'da parlayan o askeri deha, Ankara'da yerini akıl almaz bir dizi hataya bıraktı. Birincisi, Bayezid ordusunu o kavurucu Ankara sıcağında günlerce yorucu bir yürüyüşe zorladı. İkincisi, Timur tam bir strateji kurdu olarak Osmanlı ordusunun ilerleyeceği güzergahtaki bütün su kaynaklarını gizlice kesti. Üçüncüsü ve belki de en acısı, savaş başladığında yorgun ve susuz olan Osmanlı ordusunun içinde büyük bir ihanet yaşandı. Bayezid'in zorla kendine bağladığı Anadolu beyliklerinin askerleri savaşın ortasında taraf değiştirip Timur'un saflarına katıldı. Sonuç mu? Tam bir felaket ve Osmanlı tarihinde daha önce hiç görülmemiş, hiç yaşanmamış bir şey oldu. Padişah savaş meydanında düşmanına esir düştü. Bu korkunç felaketin ardından Bayezid'in o şimşek hızıyla kurduğu imparatorluk neredeyse bir gecede yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Şimdi bu büyük yıkımın sonrasına ve geride kalan mirasa bir bakalım. Bayezid'in esir düşmesi demek, Osmanlı Devleti'nin başsız kalması demekti. Bu otorite boşluğunu kim dolduracak? Tabii ki oğulları. Dört oğlu arasında Fetret Devri dediğimiz tam on bir yıl süren kanlı bir taht kavgası başladı. Her şehzade ülkenin bir köşesinde kendi sultanlığını ilan etti ve o büyük imparatorluk fiilen parçalanmış oldu. Peki o zaman kritik soru şu. Bu kadar büyük bir yıkımdan sonra imparatorluk nasıl oldu da tamamen çökmedi, nasıl ayakta kaldı? İşte cevap Bayezid'in ve ondan önce babasının Balkanlarda yani Rumeli'de kurduğu o sağlam devlet yapısında gizli. Anadolu'da beylikler yeniden canlanıp her yer karma karışıkken Rumeli'deki idari sistem, askeri yapı yani devletin temelleri o kadar sağlamdı ki işte bu temel devleti bir arada tutmayı başardı ve küllerinden yeniden doğmasını sağladı. Sonuç olarak Yıldırım Bayezid'in mirasına baktığımızda sanki bir madalyonun iki yüzünü görüyoruz. Bir yüzünde kim var? Anadolu'daki Türk beyliklerini bir bir ortadan kaldırarak merkezi bir devletin temellerini atan acınasız Fatih. Mutlak otoriteyi kuran, devleti her şeyin üstünde tutan padişah. Ama madalyonu çevirdiğimizde, diğer yüzünde kibri ve kontrolsüz hırsı yüzünden o büyük emeklerle inşa ettiği her şeyi tek bir savaşta kaybetme noktasına getiren trajik lider var. Bu yüzden o, Osmanlı tarihinin hem en büyük kurucularından hem de en büyük yıkıcılarından biridir. Ve işte bu yüzden onun hikayesi bugün bile bize şu soruyu sorduruyor. Yıldırım Bayezid'in hayatı, durdurulamaz bir iradenin yazdığı bir zafer destanı mı? Yoksa kontrol edilemeyen hırsın ve kibrin ne kadar tehlikeli olabileceğine dair hepimize ders olması gereken trajik bir uyarı mı? Sanırım cevap belki de her ikisidir.